Bütün dünyayla barışsa emin olun ülkesinde barışı kurmaz. Hesabına geliyor çünkü. Ne diyor? Vatan diyor ancak şehit kanıyla sulanırsa vatan olur. Yoksa tarladır diyor. Zannedersiniz ki bu topraklar tarihinde hiç savaş görmemiş. Zannedersiniz ki bu topraklarda hiç kan akmamış. İlk defa kan dökülüyor ve vatan yapmak için mecburen kan dökülecek. Ya bu topraklar dünyanın en kanlı toprakları. Ne tarlası ya? Bu topraklarda kanı olmayan medeniyet, imparatorluk yok. Dünyanın en kanlı topraklarında yaşıyoruz. Topraklarımızın altında petrolden çok kan vardır. İnsanoğlu var olduğundan beri bu topraklarda kan dökülüyor. Halen vatan olmamışsa Kürdün kanını bu topraklara dökerek mi vatan yapacaksın? Bu nasıl bir rezil anlayıştır ya? Vatan zaten vatan olmuş. Sen kendi iktidarın için kan döküyorsun. Herkesin bunu iyi görmesi lazım. Buralar zaten fazlasıyla kanlı topraklar olmuş. Başarılı yönetici, adaletli yönetici, saygı görecek yönetici, kansız bu topraklarda ortak vatana layık bir demokrasiyi kurabilen liderdir. Bunlar gibi kendi evlatları kumar masasında, yoksulun evlatları Cudi'de, Gabar'da operasyonda, nöbette, karakolda canlı verecek. Bakacaksınız asker polisin evlerine, şehit cenazelerine, hepsi fakir fukara. Bir gün bir tane de bir tane Boğaz'daki bir villaya Türk bayrağı asılsaydı görseydik. Onların da evlatları canını vermiş bu ülke için. Yok böyle bir şey. Ölen Kürt yoksul, ölen Türk yoksul, fakir fukara kanını dökecek, bunlara vatan yapacağız burayı. Bunlar da üstüne saray yapacak, çoluğuyla çocuğuyla zevk sefa içerisinde, israf içerisinde memleketi yiyecekler. Çıkıp Müslümanlık gazı, Türklük gazı verecekler. Şehit edebiyatıyla vatandaşın kanı canı üzerinden iktidarını sürdürecekler. Biz de buna sessiz kalacağız. İtiraz edeni bölücü terörist ilan edecekler. İtiraz edeni vatan haini ilan edecekler. Linç edecekler. Kendi medya gücüyle, ele geçirdiği kamuoyu gücüyle linç ettirecekler. Aman kimsenin sesi çıkmasın diye de hepimiz pısıp oturacağız. Yok öyle bir şey. Hep dedik, H D P tek başına kalsa bile yanımızda tek bir ittifakımız, dostumuz olması, tek bir H D P'li kalsak gerçekleri haykırmaya devam edeceğiz. Asla buna boyun eğmeyeceğiz. Doğru bildiğimizden şaşmayacağız. Biz bu ülkenin, bu memleketin Maddi değerlerini soyup, hırsızlayıp, gasp edip kendi hanemize geçirmek için siyaset yapmıyoruz. Her bir arkadaşım farklı siyasi mecralardan toplanarak bu partide buluştu. Kürdüz, Türküz, Türkmeniz, Arabız, Mahalliyiz, efendim Ermeniyiz, başörtülüyüz, Aleviyiz, Hristiyanız, Ezidiyiz, rengarengiz, Süryaniyiz, rengarenk bir grubuz. Derdimiz ne? Evlatlarımıza, çocuklarımıza özgür, barış içerisinde, huzur, güven içerisinde bir ülke bırakmak. Yoksa her bir arkadaşım kendi ilkelerini satılığa çıkarsa şu meclis grubumuzun yarıdan fazlası bakan olmuştu şimdi. Ama şimdi hepsi mahkemelerde yargılanıyorlar. Hepsinin dokunulmazlıkları kaldırıldı, mahkemelerde yargılanıyorlar. Hırsızlık yapanların nerede olduğu belli. Ama bu bizim için onur, şeref madalyasıdır dedik ya. Başka türlü de düzelmez bu ülke. Hani sen yanmasan ben yanmasam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Bunu birileri göze almak zorundaydı. H D P işte o partidir. Bedeli ne olursa olsun biz ülkemizde adalet istiyoruz. Adil bir barış istiyoruz. Eşitliğe dayalı bir kardeşlik istiyoruz. Birlikte yaşam olacaksa onurlu, eşit bir birlikte yaşam istiyoruz. Bunu kabul etmeyen herkesle biz siyasi mücadelemizi yürütürüz. Şiddetle, bombayla, savaşla işimiz olmaz. Ama savaş ve çatışma yaşanırken de insan haklarına, hukuka, ahlaka aykırı her türlü durumunda karşısında oluruz. Bu bizim ilkelerimizdir. Zor koşullarda bu ilkelere sahip çıkmazsa zaten barış görüşmelerinde, barış süreçlerinde bu ilkelere herkes kolay sahip çıkar. Dikkat edin, iki buçuk yıl görüşmeler devam ederken herkes bizden daha barışçıydı. A K P'nin yalaka köşe yazarları her gün barış diye diye neredeyse hepsi apocu olmuş diyor. Doğru mu? Önemli olan bugünlerde barış diyebilmektir. O günlerde demek kolaydı. O günlerde barış diyeni baş tacı yapıyorlardı. Ama bugün insanlar ölürken barış diyemezsek savaş belki on yıl, belki yirmi yıl devam edecek. Belki bu, bu ülke elli yılda kendi ayakları üzerinde duramayacak.